Şuna bak hele ne yiyeceğim.
Pirinci yıkayacağım ama.
İliyenden ne yıkıyorum ne? O makinede. Çok şu küçük iliyenden yıkıyor.
Makine. Selamun aleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek takipçilerim, değerli arkadaşlarım.
Şunları da bir yıkayayım.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Bugün şöyle Rümeysa çağırdı, gel anne çay içelim, oturalım deyip arkadaşlar. Onu da biz de Rümeysa'ya doğru geldik. Şöyle çorba bulayacağım arkadaşlar. Rümeysa ondan sonra şey yapıyor, tatlı yapıyor. Şöyle kadayıf tatlısı. Ondan sonra onu yapacak. Şu şeycik bir Ali azıcık şeysini kısın oğlum Mustafa. Azıcık sesini kıs. Sesi nasıl geliyor? Ondan sonra ben de şöyle bir çorba bulayım. Arkadaşlar yumurtamı kırayım. Şöyle. Suya diyedim, bu vücudum buz gibi oluyor. Allah şöyle pirincimi yıkayayım. Azıcık un ver yavrum. Çiğden sıcak su var mı?
Ama güğümdekini ben harcadım.
Çaydan mı?
Çaydanlıkta varsa bilmiyorum.
Ama o sıcak su olur mu da?
Olursa getir ılık yaparım ben. Ben her zaman öyle yaparım.
Boş ver, soğuk su yok, ben karıştırırım sizi.
Ben işi derim. Sıcak suyla giderim nasıl olur? Oo, don diyelim. Şöyle pirincimizi de yıkayalım arkadaşlar. Un. Rümeysa da şerbetini karıştırıyor. Şöyle. Şey yapmaya da kırmızı mercimek verici çıktı.
Yeşil var.
Olsun yeşil de ederim, ben kırmızı da ederim. Fark etmiyor ki. Ben ikisinden de yaparım.
Şu un.
Bir cimcik attım işte. Tamam. Şöyle ay. Gözüme sıçradı. Getir. Dur. Şöyle tasta yıkayayım da. Ben kırmızı atarım arkadaşlar. Bundan da atarım. Fark etmiyor benim için. Ben ikisini de severim.
Şöyle kırmızıyı da atalım.
Şunun içine mi dökeceğim?
Ve içine dökeceğim. Şunu kaldıralım. Şöyle temiz. Sizler niye ne yaptınız ya arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi mi? Buradan da yorumların, beğeniler, yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlar da hoş geldiler. Sefalar getirdiler evime, kanalıma. Hoş geldiniz. Hepiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Vallahi sağ olun, bin beğenimi geçmişsin. Hepinize buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar gönderiyorum. Hah, bu yeter. Ben bunu yakacağım da nasıl yakacağım? Abi.
O çakmağına yanıyor anne.
Çakma da elin yerinde iş bulamam ki ben. İşte. Hı. Şöyle çorbamız da pişiyor. Ondan sonra arkadaşlar şerbetimiz kaynıyor.
Kaşık da içine düş.
Ama bugün de vallahi soğuk arkadaşlar. Dün de soğudu, bugün de soğuk.
Dün iyice soğudu, bugün de soğuk da dün iyice felaket bu da. Bugün bizimkiler bile çalışamamış. Alçıyı sürüyor diyor, şey gibi donuyor diyor.
Alçı donar, suva donar.
He. Bu da boşlanmışlar öyle.
Ee, donar. Oo. Çocuk aç mı?
Hı. Mesela ona bir mama yapsın.
Mesule! Ona bir mama yap yavrum.
Yapacağım. Ablama soracağım. Ne zaman açtım onu evde?
Ee, yap bir de.
Bayağı oldu içeri.
Daha da su istiyor. Hı? Daha da su istiyor.
Ben dolma neyi dolduracaktım. Ben sen geleceğim diye. Dün bir dur, dolma dolduralım. Bir de patlıcan ne yaşayayım kurusun diye dolduralım diyordum.
Ama olsun bak. Dedim götürdü, götürdü, ne örüyor?
Çorba bulamaz da ayağını ağrı diyor. Vallahi benim bilim ağrıyor. Ben vallahi bilimden şey demiyorum.
İşte yazın tarhana ne yapıldı mı iyi oluyor.
Vallahi.
Tarhanayı yapıyorsun. Döküyorsun, kendi kaynıyor, hiç karıştırma işi yok.
Tarhana bende vardı.
Ondan değil, bundan işte.
Hmm.
Ona yoğurdu çalıyorsun. Bizim görümce öyleydi. Yoğurdu çalar, ondan sonra süzer. Süz, kuvalara çalar, ondan sonra süzer. Süzdü mü ocakta böyle ederler. Ondan sonra kavanozlara kapatır.
Ya da içsin yavrum yazdık.
O hep mi sıcak su mesela?
Yarısı şuraya kadar şey.
Ama onu dök, şunu dök, şunu bayağı oldu. Onun üstüne niye yaptın?
Onu bir yıka. Hı. Abo,
Sıcak bayağı.
Bunu kapattım. Şöyle salatamız var arkadaşlar. Şöyle pilavımız pişiyor. Etimiz, turşumuz. Bunlar pişiyor. Beni soğuğa çıkartmana ne var?
Sen ben gel dedim mi?
<laughs> Ne yorayım kızım?
Telefonu aldın geldin.
Ne yorayım? Hadi dedim şöyle bir de video çekeyim dedim. Ondan sonra şöyle tatlımız arkadaşlar. Bunu rahmetli babam çok iyi yapardı. Tel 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 dururdu arkadaşlar. Nasıl iyi yapardı rahmetli babam.
Şey pek akılmış yüzü.
Vay babam vay, cennetin makamı olsun.
Cennetin makamı olsun dedi. Mekanın cennet olsun dedi.
Mek işte.
Cennet değil.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım. Bu şu camı ört ya.
Buharlanıyor.
Buharlansın ne var da bir şey yok ki.
Neyse yani.
Çıkma. Ha, buz gibi mi ola?
Sabaha kadar öyle durur böyle.
Dursun dursun git. Havlusuna neyim? Ört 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 ört. Ört anam ört.
Ama bu sulu.
Salat. Sulu değil. İyi.
Mesela o surayı çık. Suramızı sır. Bir yandan götürelim. Pilav carı pişir.
Nereye çırpayım?
Aşağı hallever de çırpsın gelsin.
Hı.
Pilav carı pişir.
İyi, pilavları pişir.
Halil.
Kapıyı ört aman ört ört ses gelmesin.
Şeyin rengi iyi değilmiş ya.
Turşunun.
Hmm.
Sen de turşunun rengi iyi değil, şeyin rengi iyi değil.
Şuna var ama.
Kıpkırmızı mı diyeyim geleyim ben sana?
Soluk soluk.
Aman Rümeysa.
Nasıl soğuk anam?
Bir yandan da temizleyeyim de.
Temiz, bir yandan temizliğini yap.
Çorba kaselerini çıkarayım.
Evet, çorbamızı buladık. Pişti. Tuz attın mı?
Hayır.
İyi.
Şöyle bunlar da ona.
Ben çorbayı, o çorbayı nasıl çok severim.
Pilavı şunu işte.
Evet, pilavı da unuttuk.
Neden çırpıp geliyor?
Pilavı doldurayım.
Sülahimizi bardağa koyun. Suranın başına.
Bunlara önce
Suradan kalkıp durma.
Şu ayaklı suyu götür.
Hı.
hani gelsin önce sonra sereyim, sonra bunu koyuyorum.
Of, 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 of. Bitsin elleme ya, acele etme. Usul usul bir şey dursun.
Ben pek acıktım.
Öyle acıktık da. Oruçtan öğretecek ya şimdi böyle acıktık da.
Oruçta umudun olmaz, umudun kesilir.
Sofrayı hazırlayacağım, kanepeye yatacağım. <laughs> Ezan okunmadan.
Bir tane ona baktıkça adam şey der, acıkır.
Ya şey, mutfağı hazırlayacağım. Ondan sonra kanepeye yatacağım.
Şey atıyor.
Duracak bitsin, bir suyunu bir çeksin. Suyunu çektim öyle at. Üşüdüm, üşüdüm. Neden düşürdüm.
Şu çatallık bir iş var mı? Yok.
Var.
Ne var? O ne? Daha şerbetini çekmemiş ki ama. Onu ancak kahveyle
Hmm.
Ne?
tatlı.
Tatlı tatlı. Ben de ilana yiyorum arkadaşlar, sakın yanlış anlamam. Çiğneyen duyulur.
Keşke şunun demirini alsaydı. Demir daha iyi olur.
Ya o şeyden çıktı.
Çomça yok mu? Çorbaları koysam koyacaksa.
Ha.
Şey, şimdi çorba mı? Çorba kadar mı çorba?
Kışım.
Ne pişirdiniz?
Olur mu da?
Ne pişiriyoruz?
Tavuklu pilav, salata, çorba,
Anam.
Ha.
turşu.
Kızım ya gösterine kurban olayım ben seni. Gösterine kurban olayım. Sen bana niye gelmiyorsun? Gel kızım. Gel anam gel.
Gitme. Bunların hiçbirine gitme.
Gel.
Sadece bana.
<laughs> Gelmiyor ki zaten.
Hiçbirine gitme.
Gel. Bak ama mama içeceğim.
Gel, gel kızım, gel. Gel fıstığım, gel, gel annem, gel kızım.
Altın değişilecek ona göre.
Gel kızım.
Ha.
Neye yaparsan yap.
Oh. <laughs>
Dizlerle istersen benzin.
Bak gel bakayım.
Ana ya kurban
Gel.
Öyle gel bakayım lan alma
olayım.
Gel.
olmaz.
Gel bakayım.
Sen çağır, sen çağırıyorsun.
Gel, gel. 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 Lambaya bak. Gel. Lamba dikkatini dağıtıyor. Gel. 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 Gel.
Ne mi
Ha
Ya kurban,
oluyor?
ya, görüyor musun?
<laughs> ya kurban olayım.
Yan geliyor bir de daha. Yan geliyor, yan.
Sen kimde durdun bugün? Ha?
Çocuk nerede sevildi oraya gidiyor.
Ana ya kurban olayım.
Sen kimde durdun bugün? Kimde kimde?
Kimde durursa dursun.
Ha.
Bize ne kızım ya? Hey anam ya. O büyük babasına gider. Başka kimseye değil.
Ha, bu adam benim.
Hey kızım. Hey anam.
Serhat, Serhat'ın izni bitti arkadaşlar. Yarın gidiyor çocuk. Yarın e, gece biletini aldım. Rümeysa da bana mesaj yazmış. Baba akşam yemeğini burada yesin Serhat. Son, ke son kez diyor.
Az attım mesela etini ya.
Yani buraya geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Yarın akşam onu Aksaray'a bırakacağım terminale.
Bileti kaçtı?
on bir mi on bir buçuk mu? Öyle bir bileti var.
Abo.
Nasıl güzel misin baba?
Ya işte erken alsan oraya erken iniyor, sıkıntı oluyor herhalde. Ona göre aldık.
Lambaya bakıyor o da. Şu lamba dikkatini çekti arkadaşlar, ona bakıyor.
on buçukta vardı, on bir buçukta vardı, on bir buçuğa aldırdı.
Hey kızım. Anam kurban olayım. Ne olur?
Ört ört kapıyı ört.
Kapıyı ört, kapıyı ört. Anam kızım.
Aç buzlu.
Kızım.
Çocuğun şeyini buzluğa koyun.
Dur bakayım.
Hı. Ana.
<laughs> Bu da alıştı hanım videolara neyim.
Ha, bugün son kez bunlara dedim Mesure'yle gidin şehri gezin. Mesure de bizi almayınca gitmedi. Beraber gittik. Biz de eşimle başka yöne, onları dedim mahsus siz şu tarafta yemek yiyin dolaşın, onları gönderdim.
Onlar yemek yedi, biz gezdik.
Onlar gezdiler dolaştılar, sonra bir arada birleştik. Rümeysa'ya bıraktı çocuğu, üşümesin diye. Sağ olsun o da bakmış. Yani bugün bir gezsin dedim onlara.
Hey canım.
Gezdiler dolaştılar, yarın da yolcu işte. Bakalım Allah bütün askerlerimizin ayağını taş değdirmesin. Bütün yola çıkacakların, vatan görevi yapanların, vatanı bekleyenlerin. Ne diyeyim, Allah yar ve yardımcılar olsun. Kolay değil. Biz burada sıcak evimizde yatıyor, kalkıyor.
Amin, amin.
Onlar ne,
Çorbaları koydum.
Koydun mu?
onlar ne türlü görev yapıyor, ne şartlarda görev yapıyor, e, bilinmiyor. Dün işte internette gördüm, yazık askerin biri ekmeğin arasına bisküvi, kaymaklı bisküviler var.
Onu koymuş ekmeğinin arasına kaymaklı bisküvi koyuyor.
Ondan mı koyuyor?
Yani biz burada Allah'a şükür yiyip içiyor da o adamlar da o şekil e, görev yapıyor. O anki şartlar onu gerektiriyor. Allah bütün askerlerimizin ne diyeyim şöyle ayağına taş değdirmesin, ailesinin gözüne yaş değdirmesin.
He.
Çok zor arkadaşlar ama mecbur bir geçim yolu, hayat yolu. Benim diyeceklerim bundan ibaret.
Anne kapıyı açar mısın?
Açarım anam geleceğim.
Ha, bu kupon var. Bu kupon da bana düştü.
<laughs> Öyle mi kızı?
Gel, gel kızım, gel, gel.
Gitmez Rümeysa gitmez.
Gel fıstığım, gel anam. Bir daha gelme bana.
İstersen bak.
Bana gelme bir daha.
Tabii zor oluyor arkadaşlar. Bu kaç gün müydü? Bir haftalık mıydı? On günlük müydü? O zaman geldi.
He.
Şimdi bu çocuk böyle ayrılması zor oluyor. Ama mecbur gidecek. Bu yola baş koyduysa başka çaresi yok. Ben buradayım, evimin başındayım, çoluğumun çocuğumun. Gitsin, vazifesini, vatan görevini devam ettirsin.
Niye heyecanlanıyorsun? Niye heyecanlanıyorsun?
Heh.
Nasıl güzel oluyor abam, nasıl aman.
<laughs>
Tabii güzelimdi. Ben Türkiye güzeliyimdi.
Başka bir şey gidecek mi?
Sülahi götürürüm ya.
Benim anam güzel, babam güzeldi. Ne kızım ya?
Niye buraya sermedin şu geniş yere?
Kötüyüm soğuk bura.
Mesela sobanın üstünü de aç da.
He.
Buraya sıcak gelirdi şurada.
Olsun soğuk, pece açık. Soğuk soğuk. He kızım soğuk anam. He anam. He kızım. Dur kuzum.
Sessiz olma.
Geçirden oynamayı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar şöyle yemeğimiz de hazır. Bu çekecek baba baba.
Kızım.
Telefonu eline atıyor.
Anam. Anam. Anam.
Hayır. Bunu insana.
Yuh.
Haydi gelin oturun. Ne oluyor kız bu?
Abo, niye sıkıyorsun kendini böyle?
Vallahi dokuz yüze var.
Biz yemeğimizi yiyelim.
Hayır
Hadi gelin bakayım.
Serhat haydi oğlum haydi.
Ama dur şunu bir getirelim.
Hadi gelin evlatlarım, çocuklarım gelin bakayım.
Dursana.
Gelin hadi.
Dur bekle bir daha.
Mustafa.
Dayı bu araba benim.
Mustafa. Mustafa sen ne oynuyorsun?
Şu telefon işini bırakın, şu ekmeğin başını. Gelin bakayım.
Vallahi ben acıktım.
Bir saat yüz kanımızı doyurmuş.
Hayır.
Siz yemiyor musunuz?
Acı acı olsalar nasıl otururlar?
Vallahi.
Yemiyor mu mesela?
Dayı çağırıyor seni.
Baba bak şu sekiz yüz seksen lira.
Ya yemiyor mu diyorum, sen sekiz yüz seksen diyor.
Ha dayım çıktı.
Dur kız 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 kız. Al diyelim telefonumu elimde.
Tamam bakalım.
Geri kalanlar hep bin sekiz yüz,
Sonra bakalım ya.
Bir baba çok.
bin.
Halil, şu balkondaki şeyden bir soğan getir oğlum.
Örümceğe bakıyorlar arkadaşlar.
Hemen getiriyor.
Haydi oğlum.
Bir sade çorba içecek.
Hani?
Soğan, soğan.
Soğanı he.
Hani sen yemiyor mu? He?
Mıstık şunu yatırsaydın.
Nereye?
Şu kanepeye mi yatırın? Azıcık ileri yatır da.
Sen çek de öyle yatır.
Dur o zaman.
Bu kaşıklar bizim aldığımız kaşıklar mı?
He.
At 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 kaşığa tutanmaz. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video olsun.
Bitti.
İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize selamlar, sevgiler olsun.